Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Experix Kurumsal Oto Ekspertiz'in sunduğu Sebep Sonuç devam ediyor.
Sebep sonuç devam ediyor. Mahmut Övür, Kenan Kıran.
Bu nasıl yaptım? Ve arkadaşlar, bu bir kepçeydi. Ve ben bunu ağzıma alıp
Düşünüyor Kemal Kılıçdaroğlu.
<laughs> Böyle bir kepçeyle siz de bunu deneyebilirsiniz. Tabii evde ailenize yapabileceğiniz komik bir şaka. Oyun. Sihirbazlık. Hemen biliyorum yani sihirbazlık işlerini. Oy. İşte böyle sihirbazlıklara devam etmeyi düşünüyorum. Sence hangi sihirbazlık yapayım? YouTube bırakacağım mı? Soruları gelmeye başladı bu aralar. YouTube bırakmayacağım arkadaşlar. Ama siz abone olup like atmıyorsunuz. Ben bunu çok üzülüyorum. YouTube'a öylesine video çekiyorum. Neyse, görüşürüz ve bay bay. Bye.